Merhabalar değerli çiftçi dostlar. Bugün yine bahçemizdeyiz. Ee, bugün e, göz aşısı grubunda olan e, yongalı göz aşısını ele alacağız. E, Siirt ya da Antep fıstığında. E, bildiğiniz gibi değerli dostlar, e, Haziran ayının başlarında, yani Siirt bölgesi için konuşuyorum. Haziran ayının başlarında e, biz T sürgün göz aşısını yapıyoruz e, Siirt fıstığında. E, bugün ise yongalı göz aşısını biz e, konu alacağız Siirt fıstığında. Şimdi muhtemelen içinizden şöyle bir soru geçiyordur. Ya hocam biz zaten e, Haziran ayında T göz aşısını, sürgün göz, göz aşımızı yapıyoruz. Ne gerek var yongalı göz aşısına? E, şöyle söyleyeyim, şöyle izah edeyim ben değerli çiftçi dostlarım. E, yongalı göz aşısı Siirt fıstığında eğer ben de yeni deneyeceğim. E, ki tutması gerekiyor. Tuttuğu takdirde de zaten ben sizinle paylaşımını yapacağım. Ben e, on tane fidan üzerinde şahit olarak e, uygulama yapacağım. Yani yongalı göz aşısı bize şöyle bir avantaj sunuyor. Aynı fidan anaç üzerinde e, yılın farklı dönemlerinde bize iki defa aşı yapma imkanı sunuyor. Şöyle ki mesela biz aşımızı yapacağız e, Mart ya da Nisan aylarında. E, tutmadığı takdirde, diyelim ki tutmadı aşımız. E, o zaman zaten Haziran ayında biz her halükarda e, bu anacımıza aşımızı yapacağız. T sürgün göz aşısından Haziran'ın başlarında. Bundan dolayı e, yongalı göz aşımızın e, bize faydası dokunacaktır değerli çiftçi dostlarım. E, yongalı göz aşısıyla normal Haziran ayında yaptığım, yapmış olduğumuz T sürgün göz aşısı arasında şöyle bir fark vardır. Biz yongalı göz aşımızın kalemlerini geçen sene sürgünlerinden alıyoruz. Şöyle mesela geçen sene halen e, uyanmamış sürgün kalemlerinden alıyoruz. E, fakat e, biliyorsunuz Haziran başlarında e, yapılacak olan T sürgün göz aşısının kalemleri ise aynı yılın e, sürmüş olduğu sürgünlerinden alıyoruz değerli çiftçi dostlarım. Biz şimdi bu geçen senenin kalemini, tabii şeye dikkat edelim arkadaşlar. Kalemlerimizin hala e, gözlerinin patlamamış olması gerekiyor. Şu güzel bir kalem. Size zaten yakından şimdi göstereceğim. Şöyle üç dört gözle bırakacak şekilde şuradan alalım arkadaşlar kalemimizi. Evet, damızlık kalemimizi geçen sene sürgünden aldık. Şöyle.
Halen uyanmamış sürgün gözlerimiz mevcut. Evet, e, vakit kaybetmeden arkadaşlar hemen uygulamamıza geçelim. E, yongalı göz aşısı uygulamasını biz bu anaç üzerinden yapacağız değerli çiftçi dostlar. Şimdi öncelikle anacımızı şu şekilde dallardan temizliğini yapıyoruz. Evet. Ondan sonra getirmiş olduğumuz kalemlerimiz var. Bu arada ben bu kalemde e, patlayan bir göz gördüm. Onu size göstermek istiyorum arkadaşlar. Aynı kalem üzerinde, yani gerçi zaten ben aşağıda kalem alırken size izah ettim. E, uyanmamış gözlerin gözleri seçin. Mesela burada e, bir tane aynı kalem üzerinde uyanmış bir göz var. Bu tür gözleri kullanmayın arkadaşlar yongalı, yongalı göz aşısında. Mesela görüyorsun, bu göz daha uyanmamış. Bu göz aynı şekilde daha uyanmamış. Evet. Şimdi hemen uygulamamıza geçelim. Önce anaç üzerinde pürüzsüz düzgün bir yer tespit ediyoruz. Ee, bu arada arkadaşlar aklıma gelmişken şunu izah edeyim. Ee, yongalı göz aşısı yaptığımız zaman biz e, şunu da hesaba katıp yapmamız gerekiyor. Diyelim ki aşımız tutmadı. Tutmadığı takdirde biz Haziran ayında yapacağımız e, normal e, T sürgün göz aşısını onun biraz daha altından yapacağız. Şuradan yapacağız. Zaten ben daha önceki videolarımda size mesafeyi söylemiştim. Dişiyle erkek e, aşıların mesafesini. Biz yongalı göz aşısını biraz daha yukarıdan yapacağız ki e, aşı tutmadığı takdirde e, Haziran ayında e, yapacağımız normal T sürgün göz aşısını e, onu biraz daha aşağısına yapacağız ki e, normal yongalı göz aşısının yarasını, o yara dokusunu biz kapatacağız. Amaç bu arkadaşlar. Dolayısıyla biz yongalı göz aşısını şu yukarıdan yapacağız. Tutmadığı takdirde ise e, normal T Haziran'daki yapacağımız T göz aşısını biz biraz daha altına yapacağız. Evet, hemen uygulamamıza geçelim şimdi. Öncelikle şuradan şöyle bir çentik açıyoruz. Sonra yukarıdan şöyle yongasıyla beraber onu aşağı indiriyoruz.
Evet, bu şekilde. Ondan sonra kalemimize geçiyoruz. Kalemimize de aynı uygulama yapıyoruz. Şöyle ölçü alarak da yapabiliriz. Bu arada bıçaklarınıza dikkat edin. Parmaklarınıza dikkat edin çünkü çok keskindir. Şöyle bir ölçü alalım. Evet. Ondan sonra şöyle kemiğiyle beraber arkadaşlar. Yongasıyla beraber şöyle alıyoruz bunu. Evet. Bu şekilde yongasıyla beraber aldık aşı gözümüzü ve güzel bir şekilde şuraya yerleştiriyoruz. Yerleştirirken dikkat edelim. Her iki taraftan şu kanat kısımları, şurası da aynı şekilde tam ee, yani aşı gözünün kabukları ile anacın kesmiş olduğumuz yan kabukları aynen birbirinin üzerine oturması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü o şekilde kaynama olacak. Şimdi bağlamamızı yapıyoruz. Ben normal aşı bandını bunda kullanacağım. Çünkü hiçbir şekilde gözün hava almaması gerekiyor. Ee, evet. Aşının hava almaması gerekiyor. Pardon. Bağlamayı biz üst taraftan yapacağız. Çünkü biz aşağıda zaten çeltik attığımız için onun kayma ihtimali yok. Sıkıca bağlıyoruz arkadaşlar. Hava almayacak şekilde. Sadece şu gözümüz dışarıda kalacak şekilde bağlamamızı yapıyoruz. Bunun sonucunu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Olumlu ya da olumsuz durumda. Evet, sadece göz tarafı açıkta kalacak şekilde bağlamasını yapıyoruz. Şöyle yakından da gösterelim.
Kesimini de yaptıktan sonra üst tarafına şu şekilde ben bir işaret bırakacağım. Çünkü bunları biz şahit anaç olarak belirledik. Evet. Bayrağımızı da asmış olduk. Ee, sonucunu sizlerle e, olumlu ya da olumsuz bir şekilde paylaşacağım arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kolaylıklar diliyorum.